Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenime Mira, yani Mira kuzenim değil olmasa da Mira Ada'ya şaka yapacağım. Acayip bir şaka yapacağım. Ve onların ne yaptıklarını izleyeceğim. Yani şaka yaparken böyle acayip böyle kötü kötü şakalar yapmayacağım. Hadi başlıyoruz. Umarım dayak yemem onlardan.
Aynen, bence de öyle.
Ay, ne yapıyorsunuz kızlar?
Sesini ilk başta böyleydi.
Sesini kız sesini.
Tamam.
Heh. Yanlışlıkla
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
İyiyiz, oynuyoruz.
Ne oyunu?
Spicer.
Of, öldü.
İyi olmuş.
Öldüm.
Video izle. Ya.
Pusulayı alacağım diye öldüm. Tamam. <laughs> Sen hangi karakter? Ya da seninkini oynuyor.
Kız bağırma.
Şaka.
Bir de uyuyan var. Kim senin haberi var mı bundan?